Merhaba arkadaşlar, ben Kravlet.
Ben de Leaflook.
Bugün Jump Dream'in A, B, A, B 1, 2, 3, 4, 5, 5.
4, 4, 4, 4, 5 mi?
bölüm, 5, 5, 5.
5.
bölümde sizlerleyiz. Home, eve gidiyoruz.
Ben de geliyorum.
Al işte.
Burası bizim evimiz değil. Yalan.
Dur. Heh. Şimdi. Aa, burada spawn peek ve bir tane lever buldum.
Bir ara gebertiriz şeyi. Piggy.
Dışarıda çıkar. Ne? Dur bakayım. Dışarı çıkacağız ilk önce sanırım. Çünkü yok burada hiçbir şey.
Ben aslında şey yapabilirim yani.
<clears throat>
Dışarıda bir şey yapmayacağız. İçeriden gideceğiz.
Ama içeriden nereye gideceğiz?
Gel. İzle abini, görüyor musun?
Ha. Prosun sen biraz.
Yes, I am pro. Where are you bro? Kelime oyunda yaparmış. Lan atlayamadım. Ve hızlı yapı kapışmalarında çok geç söylüyorum ama birinci sezon tamamen doldu. Arklar. O yüzden yani anca ikinci sezonda bizimle kapışabilirsiniz. Değil mi Mertkan?
Aynen öyle. Bir de ne <laughs> diyeceğimi unuttum. Şöyle
Bir de şöyle olacak. Bir benle kapışacaksınız, bir Mertkan'la kapışacaksınız.
aynen öyle, onu söyleyecektim. Çocuk aklımı okuyor ya.
Kapı var, açtım mı kapıyı? Ben açtım.
Ben geçemedim ki.
Ben geçtim.
Düştüm de hatta tekrar. Çok... Ama yani kastığı için düşüyorum ya çok. Kasmasa sorun yok. Neresin? Bir saniye ben bitirdim yazmış ya. Kamil. Ben de bitirdim. Ve gold'u koy.
Ben de bendeymiş.
<laughs> O zaman Maze'e gidiyoruz. Hadi, hadi Doğukan.
Bekle şunu koyayım.
Hadi bunu yapabilirsin Maze.
Bekle daha ışık yanmadı.
Al işte.
Amaze.
İnşallah bak button var burada. İnşallah o şeyden vermez ya.
5 tane lever bulacağız.
Hadi. Ya karanlık yerleri hiç sevmiyorum ya.
Ama bu daha kötü ya.
Ama en azından diğerinden daha iyi.
Ben buldum lever'ı A'yı.
Aa, activated.
Işıklar falan var. Işıkları takip et. Yanım şu an ışıkları takip et.
Diğerini buldum. Gidiyorum ona.
Ya sen fazlasın be. Ben de gördüm onu da.
Ben buralarda olmamam lazım benim. Amerika'ya yoldayım ben.
E'yi de buldum ben. <laughs> 2. İkinciyi bulduk. Üçüncüyü bulduk.
B activated. Yeah, işte bunu seviyorum ben İngilizce.
5 tane bulmamız gerekiyordu.
Evet. E'yi buldun. Şu an C ve D kaldı.
Dördüncüyü buldum.
Sen çok fazlasın.
Ya Amerika'ya gidiyorum ben. Bir saniye.
Amerika'ya. Burada harcanıyorsun.
Diğerini de buldum.
Helal.
Şimdi
Adam uçuyor. Gel bir yer açıldı. Başladığımız yere gel.
başa mı geliyor?
Parmaklar arkasında. Hatırlıyor bak bak şu harekete bak bir dakika.
Oo. Bir dakika geleyim.
Standart Amerikan filmlerinde bak şimdi izle.
Bir geleyim.
Tıngır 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 cırırın cırırın, anladın mı? Yani parmaklıklara demir şey sürtüyorum.
Anladım da. Aynen.
Tıngır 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 tıngır. Efektler o kadar da güzel değil ama neyse. Buton var. James Button. Ne oldu?
Bir daha basıp hızlıdan gelmemiz lazımmış.
Hadi sen orada dur. 1 2 3. Geçtim ben bile geçtim. Aa işte sen yap.
Adamsın sen. At.
Şey at. Bova at bana.
Ben atayım, ben atayım. Ben yapayım.
Hadi ver.
Ben yapayım, ben yapayım.
Ver.
Hadi sıra sıra. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 3 tane, 2 tanesi veya 3 tanesi ben yapayım.
Yap yap yapabildiğin kadar.
Vurdun mu?
Helallerdensin. Sen çok fazlasın çocuk. Yeter. Onu da vur bana. Bana ver bana.
Vurayım mı?
Bak. Vur hadi vur. Tam diğerine bana ver. Lan.
Aa, diye.
Neyse gel.
Valla diye duymadım. Aa, bende bir tane lever var.
Gerek yok. Bulduk. Iron Block nereye gitti?
Burada.
Ha.
Ama alınmıyor. Aldım.
Oğlum.
Teleport.
TP back. Koş.
Evet arkadaşlar, bu bölüm aynen ya kısa, evet, yok oynamıyorum.
Kısa oldu. Bunu oynayalım.
Onu son bölümü bırakalım çünkü final bölümü o.
Ha doğru.
10 level olduk. Evet arkadaşlar, 5. bölüm 1 2 3 4 5. bölüm bu kadardı. 6. bölüm ve final bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.